Herkese selam. Bu videoda ülkelerin boyutuna bakacağız. O zaman hazırsanız başlayalım. İlk ülkemiz Amerika. Gördüğünüz gibi bura Amerika. Şimdi onu Afrika'nın yanına getirelim. Gördüğünüz gibi Afrika'nın yanında küçücük kalıyor kendi boyutuna göre. Bunun nedeni ülkelerin kuzeye ve güneye doğru doğru büyümesidir. Şimdi diğer ülkemize geçelim. Türkiye. Biz Türkiye'nin bu boyuna alışığız. Ama aslında Türkiye gördüğünüz gibi İsveç kadar. Yan döndürdüğümüzde İsveç kadar büyük olduğunu görüyoruz. Şimdiki ülkemiz de Rusya. Rusya'yı Afrika'nın oraya getirdiğimizde bakın aslında boyutunun çok daha küçük olduğunu görüyoruz. Ama yine de dünyanın en büyük ülkesi. Biz Grönland'in bu boyuna alışığız. Ama aslında Grönland'in gerçek boyutu Türkiye'nin sadece iki buçuk katı büyüklüğünde. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın.